Yapılan çalışmalarımız şunu gösteriyor. Kanser hücrelerinin metabolizması normal sağlıklı hücrelere göre daha az enerji üretiyor.
Hı.
Ama kanser hücresi de hızlı çoğalan bir hücre, daha az enerji üretme yeteneğinde, o zaman ne yapacak? Daha fazla şeker alacak. Şeker kapısı normal hücreden yirmi otuz kat daha fazladır.
Hmm.
Reseptör diyoruz. Şekerin hücreye giriş kapısı kanser hücresinde yirmi otuz kat daha fazladır. Daha fazla alsın ki o kötü randımanıyla enerjisini arttırabilirsin.
Büyüyecek, çoğalacak.
Bu nedenle ne kadar çok?
Yani ne kadar çok şeker alırsan o kadar kansere davetiye çıkartıyorsun diyor.
Evet, basit şekerli gıdaların tüketilmesi bir, kanser riskini net bir şekilde arttırıyor. Basit şekerli gıda nedir? İnsanoğlunun kendi eliyle attığı şeker, fruktoz bazlı içecekler dahildir. Veya beyaz un, rafine edilmiş beyaz undan yapılan gıdalar da basit şeker grubundadır.
Beyaz un.
Beyaz undan yapılan gıdalarda. Bunların tüketilmesi, tabii ki bakın bunların tüketilmesi, mesela akciğer kanserli insan geliyor, ha soruyoruz, risk faktörü yok.
Mantılar, börekler bizim Türk halkımızın vazgeçilmezi.
Ama ne tüketiyor bizim Türk toplumunda? Tatlı tüketimimiz çok.
Tabii.
Çok fazla,
Tek
Yani hiç
evet.
başına kanser riskini arttırıyor.
sigara, hiç e, sağlığa zararlı bir şey de içmezdi ama Akdeniz e, kanser, şey akciğer kanseri oldu deniyor işte.
Evet.
Sebebi sadece o değil.
Bir sürü faktör var. Çevre kirliliği var, o var, bu var. Ama neticede şeker dediğimiz zaman kendi şekerimiz artı bir de gizli şeker dediğimiz o beyaz undan, işlenmiş undan yapılan gıdalarda aynı şekilde. Meyve sularının fazla tüketilmesi aynı şekilde. Biz meyve suyu değil, meyvenin kendisini tüketin.
Şekerini içiyoruz.
Neden? Lif bizim bağırsak floramızı destekliyor. O işte meyvedeki şekerin zararı lif yoluyla engelleniyor.
Hocam böyle.